Şu üç günlük dünyada gülelim eğlenelim. Şu üç günlük dünyada sevelim sevilelim. Dünya kimseye kalmaz, kimseyi üzmeyelim. Dünya kimseye kalmaz, kimseyi üzmeyelim. Vur vur patlasın, çal çal oynasın. Bugün bizim günümüz, çekemeyen çatlasın. Bugün bizim günümüz, kıskananlar çatlasın. Vur vur patlasın, çal çal oynasın. Bugün bizim günümüz, çekemeyen çatlasın. Bugün bizim günümüz, kıskananlar çatlasın. Haydi kızlar oyuna, düğünümüz şenlensin. Haydi kızlar oyuna, düğünümüz şenlensin. Bugün bizim günümüz, gelin damatla gelsin. Bugün bizim günümüz, bütün herkes eğlensin. Vur vur patlasın, çal çal oynasın. Bugün bizim günümüz, çekemeyen çatlasın. Bugün bizim günümüz, kıskananlar çatlasın. Vur vur patlasın, çal çal oynasın. Bugün bizim günümüz, çekemeyen çatlasın. Bugün bizim günümüz, kıskananlar çatlasın.
Evimiz karşı karşı, ikimizin bir yaşı. Evimiz karşı karşı, ikimizin bir yaşı. Gel beraber gezelim, dosta düşmana karşı. Gel beraber gezelim, dosta düşmana karşı. Vur vur patlasın, çal çal oynasın. Bugün bizim günümüz, kıskananlar çatlasın. Bugün bizim günümüz, çekemeyen çatlasın. Vur vur patlasın, çal çal oynasın. Bugün bizim günümüz, çekemeyen çatlasın. Bugün bizim günümüz, kıskananlar çatlasın. Delikanlılar kızlar, çalsın davullar sazlar. Delikanlılar kızlar, çalsın davullar sazlar. Haydi çıksın ortaya, sevdalılar aşıklar. Haydi çıksın ortaya, sevdalılar aşıklar. Vur vur patlasın, çal çal oynasın. Bugün bizim günümüz, çekemeyen çatlasın. Bugün bizim günümüz, kıskananlar çatlasın. Vur.
Saat on bir. Lüks Artvin. Samsun, Ordu, Giresun, Trabzon, Rize, Artvin, Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on bir kırk üç B B Bas. Asbay Board Yalova, Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. İyi yolculuklar kaptanım. Saat on bir Astor Turizm. Ankara, Gaz, Adana, Gaziantep, Şanlıurfa, Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on buçuk B B Bas. T bir Demir T V iyi yolculuklar. Saat on bir B B Bas, Sabiha Gökçen Havaalanı, Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat on bir kırk dört Best One. Ankara, Kırşehir, Kayseri, Malatya, Elazığ, Bingöl, Muş, Van, Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar.
Saat on bir buçuk. Can Diyarbakır. Balıkesir, Edremit, Akçay, Demir T V iyi yolculuklar diler. Kamil Koç. Saat on buçuk. İki Pamukkale peş peşe. Pamukkale Turizm, Balıkesir, Ayvalık. Pamukkale Turizm, İstanbul, Demir T V iyi yolculuklar diler. Doğu Kars, Ankara, Sivas, Erzincan, Erzurum, Kars, Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on bir buçuk Erzurum, Esadaş. Ankara, Sivas, Erzincan, Erzurum, Ardahan, Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Bayburt Seyahat. Saat on bir buçuk Ali Osman Ulusoy. Bizim Iğdır. İki bizim Iğdır karşı karşıya. Demir T V iyi yolculuklar diler. Bizim Iğdır, bizim Iğdır, Mardin Seyahat. Pamukkale Turizm. Saat on bir buçuk Mardin Seyahat, Demir T V iyi yolculuklar diler. Adana, Gaziantep, Şanlıurfa, Mardin. Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat on bir buçuk bizim Iğdır, Ankara, Sivas, Erzincan, Erzurum, Iğdır. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on bir buçuk Pamukkale Turizm, Karacabey, Bandırma. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on bir buçuk İstanbul Konfor, Sabiha Gökçen Havaalanı, Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat on bir İstanbul Seyahat, İstanbul Havaalanı, Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. on yedi H. Saat on buçuk Kamil Koç, Karacabey, Bandırma, Çanakkale, Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat on bir Kamil Koç. Kaptanım iyi yolculuklar. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on bir Kamil Koç. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat on bir Kars Kalesi, Ankara, Sivas, Erzincan, Erzurum, Kars. Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Eker. Saat on buçuk Kamil Koç. İyi yolculuklar kaptanım. Kurtulan Ekspres, Demir T V iyi yolculuklar diler.
Saat on buçuk. Lider Seyir Seyahat. Adana, Gaziantep, Şanlıurfa, Diyarbakır, Batman, Siirt, Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat on bir Lüks Yalova Seyahat. Yalova, Bolu, Ankara, Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Mardin, Martur. Saat on bir. Metro Turizm, Demir T V iyi yolculuklar diler. İstanbul. Kaptanım iyi yolculuklar. Mars Lojistik. Saat on buçuk Efe Tur. NİLÜFER Turizm, Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat on buçuk Mars Lojistik, İstanbul Kalesi. İstanbul Kalesi, NİLÜFER Turizm, İstanbul, Edirne, Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Kamil Koç, İstanbul. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on bir. Pamukkale Turizm, Balıkesir, Akhisar, Salihli, Sarayköy, Denizli, Demir T V yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat on bir buçuk Kamil Koç, Kale Seyahat, Pamukkale Turizm, İzmir, Gümüldere, Ö, Gümüldür, Özdere, Demir T V yolculuklar diler. Saat on bir buçuk Cizre İtimat, Ankara, Aksaray, Adana, Gaziantep, Şanlıurfa, Cizre, Demir T V yolculuklar diler. Biga Kale, saat on bir buçuk. Pamukkale Turizm, Çorlu, Tekirdağ, Demir T V yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. H bir. Saat on bir buçuk Kamil Koç. Bolu, Adapazarı, Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on buçuk Seç Turizm, Yalova. Saat on bir buçuk Mardin Zümrüt Turizm, Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Buski. Ali Osman Ulusoy. Bizim Iğdır. Saat on bir on bir Van Yolu. Ankara, Sivas, Erzincan, Erzurum, Ağrı, Van, Demir T V iyi yolculuklar diler.